Merhaba arkadaşlar, bugün 4. sınıf MEB Yayınları sayfa 180 ile 188 arasındaki çalışmaları birlikte yapmış olacağız. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki örneği inceleyiniz, boş kutuları örnekteki gibi tamamlayınız demiş. Bakın bir üçgen verilmiş arkadaşlar. Üçgenin köşelerini buraya ifade etmiş. Köşe dediğimiz K, L ve M noktaları köşemizi oluşturur. Kenarlar iki tane köşenin arasında kalan doğru parçalarıdır. Mesela KL bir kenarımız, LM ve MK kenarlarımızdır. Yine aynı şekilde bunları küçük harfler, şurada yazan harflerle de ifade edebiliriz diyoruz. Üçgenin ismine geldiğimizde de herhangi bir harften başlayarak üçünü okuyoruz. K, L, M üçgeni veya bakın L, M, K üçgeni veya M, K, L üçgeni. Nereden başladığımızın bir önemi yok. Bu şekilde isimlendirilebilir diyoruz. Diğerlerini de biz isimlendirelim. Bunun köşeleri U, V, Y. O zaman köşeler noktasına U, V ve Y yazıyoruz arkadaşlar. Kenarları UV kenarı, UV veya Y kenarı şeklinde, ikisi de olur arkadaşlar. Y kenarı şeklinde isimlendi. VY kenarı ikinci kenarımız veya oraya U kenarı demişler. Bu şekilde isimlenebilir veya YU kenarı, YU kenarı veya oraya da V kenarı şeklinde isim verebiliriz diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kenarların isimlerini vermiş olduk. Bunun karşısında kalan kenara bakın küçük u, bunun karşısında kalan y, bunun karşısında kalan da küçük v şeklinde isim vermiş. Ona dikkat edebilirsiniz. Üçgenin ismine geldiğimizde U, V, Y üçgeni yazabiliriz. U, V, Y üstüne de üçgen sembolü kullanıyoruz. Ya da V, Y, U diyebiliriz. V'den başlayabiliriz. V, Y, U üçgeni veya Y'den başlayıp Y, U, V diyebiliriz arkadaşlar. Y, U, V üçgeni şeklinde 3 tane üçgen ismini de kullanabiliriz diyoruz. Birincisini bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Alt kısma doğru, diğer üçgenimize doğru devam ediyoruz. Burayı temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Diğer üçgenimizi isimlendirelim. Köşeleri A köşesi, İ köşesi ve E köşesi var. A, I, E. Kenarları A, I kenarı veya E kenarı şeklinde isimlenmiş o. Veya İ, E kenarı, İ, E kenarı veya oraya A kenarı diyebiliriz. Veya E, A kenarı, oraya da İ kenarı şeklinde isim verebiliriz. Buraya üçgen ismine geldiğimizde A, I, E.
A, I, E üçgeni sembolünü kullandık. I, E, A diyebiliriz. I, E, A. Sıralı gittiğimizde dikkat ediniz arkadaşlar. Veya E, A, I diyebiliriz. E, A, Ü, I üçgeni de diyebiliriz. Bu şekilde soru 1'i tamamlamış olduk. Şimdi sıra sende kısmıyla devam edelim arkadaşlar. Alt kısma doğru devam ettik. Birinci sorumuza demiş ki şeklin içindeki BDC'nin pembeye, EGL'ni sarıya ve ADL'ni maviye boyayınız. Yani bu üçgenleri, BDC üçgenini pembeye boyamamız istenmiş. Hemen boyayalım arkadaşlar pembeyle. BDC. Bakın BDC. Şunun içini pembeye boyamamız isteniyor. Bakalım. BDC üçgenini pembeye, o üçgeni pembeye boyadım. EGL üçgenini sarıya. Hemen sarı alalım. EGL. E burası, G burası, L burası. O zaman E'den G'ye, G'den L'ye, L'den D'ye gidecek şekilde onu da sarıya boyamış oldum. ADL üçgenini maviye boyayınız demiş. Onu da boyayalım. ADL. Bakın A, D ve L de burada. A'dan D'ye çizdim. D'den L'ye çizdim. Ve A'dan da L'ye çizdim arkadaşlar. Bu üçgeni de oluşturmuş oldum. 3 tane üçgen oluşturmamız istenmiş. Bu şekilde istediği renklere boyayarak soru 1'i tamamlamış olduk. 2'ye geçtim. Yandaki boşluğa köşeleri sırasıyla Türkiye kelimesinin sesli harflerinden oluşan bir üçgen çiziniz. Bu üçgenin köşe ve kenarlarını yazınız demiş. O sorumuza geçelim. Şimdi Türkiye kelimesindeki sesli harfler. Hangi harfler var? Ü harfi, İ harfi, E harfi. Köşeleri bunlar olacak. Bir tane üçgen çizmemiz isteniyor. Cetvelimizi aldık. Bir tane üçgen oluşturalım arkadaşlar. Evet. Şimdi köşelerini isim verelim. Ü vereceğiz. İ vereceğiz ve E vereceğiz. Tamam. Bu üçgenin köşe ve kenarlarını yazınız. Köşeleri Ü köşesi var, İ köşesi var ve E köşesi var. Kenarlarına geçersem kenarları Ü, İ kenarı, Ü, İ kenarı, İ, E kenarı, İ, E kenarı ve E, Ü kenarı şeklinde, E, Ü kenarı şeklinde 3 tane de kenar olduğunu ifade etmiş oluruz arkadaşlar. Bu şekilde üçgeni çizdik. Köşe ve kenarlarını da belirtmiş olduk ve sayfa 180'i bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şimdi alt kısma doğru devam edelim. Burayı temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Alt kısımla devam ediyorum. Üçgen çeşitlerine geçtik. 3 tane üçgen çeşidimiz var. Şimdi onlardan bahsedeceğiz.
Evet, alt kısma doğru geldim. Sayfa 184'teki şimdi sıra sende kısmıyla devam ediyoruz. Aşağıdaki üçgenlerin kenar uzunluklarını cetvel ile ölçerek bulunuz. Noktalı yerleri örnekteki gibi doldurunuz demiş. Bakın VY kenarı 5 santim çıkmış cetvelle ölçtüğümüzde. Yine YZ kenarı 6 santim ve ZV kenarı da 4 santim olarak karşımıza gelmiş arkadaşlar. Diğerlerini de bizden cetvel yardımıyla ölçmemiz isteniyor. İkinci şeklimizde başlayalım o zaman. Bakın bunu ölçtüğümüzde 4 santim, bunu ölçtüğümüzde 4 santim ve bunu ölçtüğümüzde 6 santim olduğunu göreceksiniz. SU kenarı 4 santim, UT kenarı 6 santim ve TS kenarı 4 santim oldu. Bu üçgen nasıl bir üçgen? Bakın bu çeşit kenar çünkü tüm kenarları farklıydı. Bu ise iki kenarı eşit olduğu için arkadaşlar ne diyoruz? İkizkenar üçgen diyoruz. İkizkenar üçgen şeklinde isimleniyor bu üçgenimiz dedik. Diğerine geçtiğimizde bakın bunun da bir 4 santim olduğunu göreceksiniz. Bu da 4 santim ve bu da 4 santim. Üçü de 4 santim. O zaman bu üçgenimiz DEF üçgeni nedir arkadaşlar? Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgendir şeklinde birinci sorumuzu ifade etmiş olduk. Üçgenler de 3'e ayrılıyor. Çeşitkenar, ikizkenar ve eşkenar olmak üzere ifade edilmiş oldu arkadaşlar. İkinci sorumuza geçelim şimdi. Aşağıdaki kenar uzunlukları verilen üçgen şeklindeki çatıları inceleyiniz. Bu çatıları ve ait oldukları evleri eşleştiriniz demiş. Şimdi eşkenar, çeşitkenar ve ikizkenar olmak üzere 3 tane üçgenimiz var. Kenarlarına göre inceleyip eşleştirme yapacağız. Hemen eşleştirelim arkadaşlar. 4, 5, 3. Nasıl? Farklı. O zaman bu bir çeşitkenar arkadaşlar. Gideceğiz. Çeşitkenar üçgenle eşleştireceğiz. 5, 5, 7. İki kenarı eşitse buna ikizkenar üçgen diyoruz. Burayla eşleşti. 6, 6, 6. 3 kenarı da eşitse ne diyoruz arkadaşlar? Eşkenar üçgen diyoruz. Bu da eşkenar üçgenle eşleşmiş oldu. Şimdi sağ taraftaki üçgenlere geçtim. 3, 4, 4. İki kenarı eşitse bu bir ikizkenar üçgen. 4, 4, 4. Tüm kenarları eşitse eşkenar üçgen. 3, 4, 6. Tüm kenarları farklıysa çeşitkenar üçgen olarak isimlendirilir diyoruz. Bu şekilde eşleştirmeleri yapmış olduk. Şunu şöyle biraz daha uzatabiliriz. Bu şekilde eşleştirmeleri yapmış olduk sayfa 184'teki çalışmamız için. Devam ettim alt kısma doğru. Kareye geçtik.
Kare ile ilgili çalışmamızı sayfa 186'daki soru 2 ile devam ettirelim. Yandaki karenin köşeleri A, B, C, D'dir. Kenarları AB kenarı 5 birim, BC kenarı 5 birim, CD kenarı 5 birim, DA kenarı 5 birimdir. İsimlendirmesi ABCD karesi şeklinde olabilir. Siz de noktalı yere B köşesinden başlayarak saat yönünde yapılacak isimlendirmeyi yazınız demiş. Kolay bakın arkadaşlar. Ne yapacağız burada? B'den başlayarak saat yönü şu yönde isim yaz demiş. B sırasıyla yazıyoruz. B, C, D, A, B, C, D, A şeklinde yazdım. Karesi diyoruz. İşte bu şekilde bir farklı isimlendirme yapmış oluyoruz arkadaşlar dedik. Ve şimdi sıra sende kısmına doğru geçtik. Aşağıdaki kareli kağıt üzerinde bulunan noktaları örnekteki gibi ard arda çizgiyle birleştirerek kareleri oluşturunuz. Oluşturduğunuz karelerin kenar uzunluklarının birim kare cinsinden altlarına yazınız demiş. Oluşturalım arkadaşlar bakın. Bir cetvel alalım. Onunla hemen karelerimizi oluşturalım. Burayı birleştirdim. Burayı birleştirdim. Burayı birleştirdim. Burayı birleştirdim. Ve karemizi oluşturdum. Farklı renkler deneyelim. Güzel gözüksün. Siz de burada farklı kalemlerle çizimleri, kareleri yapabilirsiniz. Çizerken cetvel yardımı alırsanız kareleriniz daha güzel gözükmüş olur diyoruz arkadaşlar. Bir tane de sarı renge yapalım. Evet. Bunu da oluşturduk. Son olarak da bir tane de mor rengimize yapabiliriz. Bu şekilde büyük bir kare ortaya çıkmış oldu. Şimdi kenarlarını birim cinsinden yazınız demiş. Hemen onları da kırmızıyla yazalım arkadaşlar. Şuradan cetvelden de çıkalım. 1, 2, 3, 4, 5 birim. O zaman bunun bir kenarı 5 birim olarak karşımıza geldi. Bunun 1, 2, 3 birim. 3 birim olarak bir kenarını buldum. 1, 2, 3, 4 birim. O zaman bir kenarı 4 birim. Tüm kenarları bu arada aynıdır. 3 bunda, bunda 4. Hepsi aynı. Bunda tüm kenarlar 2 birim. Ve burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Tüm kenarlar 6 birim olarak karşımıza gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi kareleri oluşturduk. Karelerin kenar uzunluklarını birim kare cinsinden yazmış oldum altlarına da diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde burayı da tamamlamış olduk. Ve dikdörtgene doğru geçtik. Alt kısma doğru geçiyorum.
Soru 3'teyiz. Aslı il tabelalarını inceleyerek dikdörtgen bir tabela oluşturmuştur. Tabelanın köşeleri içerisinde yazan ilin harfleriyle isimlendirilmiştir. Aşağıda Aslı'nın yaptığı Bolu tabelası örnek olarak verilmiştir. Buna göre Uşak ve Rize tabelasında siz yapıp köşelerini isimlendiriniz demiş. Hemen yapalım. Bolu'yu bakın sırasıyla B, O, L, U şeklinde yazmış. O zaman bunun içine Uşak yazacağız. Ve sırasıyla U, Ş, A ve K'yi de köşelerine isim yazmamız istenmiş arkadaşlar. Diğerine de Rize yazacağız tabelamıza. Ve kenarlarına R, I, Z ve E olarak da isimleri yazmış olacağız. Gördüğünüz gibi Bolu'ya örnek olarak biz de iki tabela oluşturmuş olduk. Ve 188'deki çalışmalarla devam ediyoruz. Aşağıda şekilde yer alan üçgen, kare ve dikdörtgenin isimlendirilmesinden birer tanesini noktalı yere yazınız demiş. Yazalım. İstediğiniz noktadan başlayarak yazabilirsiniz. Biz genelde sol üst köşeden başlarız. A, B, E, F dikdörtgeni. Dikdörtgen niye dedim? Çünkü iki tane kısa kenar, iki tane uzun kenar var. Bu ifademiz A, B, E, F dikdörtgeni arkadaşlar. Dikdörtgeni. Bu şekilde. Buraya geçtiğimizde 4 santim, 4 santim, 4 santim, 4 santim. Bu bir kare. O zaman karemizin ismi B, C, D, E. B, C, şu C'yi düzeltelim. B, C, D, E karesi. Bu şekilde. Buna geçtiğimizde 4 santim, 4 santim, 6 santim. Bu bir nedir arkadaşlar? Üçgendir. C, G, D üçgeni. C, G, D üçgeni şeklinde. Hatta ikizkenar üçgen isterseniz ikizkenar üçgen yazabilirsiniz. Sadece üçgen yazsanız da. Çünkü bize üçgen, kare ve dikdörtgen isimlendir demiş. Burada dikdörtgeni, burada kareyi, burada da üçgeni isimlendirmiş olduk. İkizkenar diye de türünde yazabilirsiniz isterseniz dedik arkadaşlar. İkinci sorumuza geçtik şimdi. Aşağıdaki kareli kağıda özellikleri verilen geometrik şekilleri cetvel ile çiziniz. Çizdiğiniz şekilleri seçeceğiniz harfler ile isimlendiriniz. Uzun kenar uzunluğu 5 santim, kısa kenar uzunluğu 3 santim olan dikdörtgen. Tüm kenar uzunlukları 2 santim olan kare ve bir tane de üçgen çizmemiz istiyor arkadaşlar. Sırasıyla buraya biz de bu şekilleri çizmiş olalım. Farklı kalemler kullanalım ve farklı şekiller ortaya çıksın. Uzun kenarı 5 santim. Şimdi 5 santim, şunun iki tanesi 1 santim olsa 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya geldik. 5 santimlik bir çektim. 3 santim için 1, 2, 3 santim geldim aşağıya doğru. Yine 5 santim.
Yatayda gidiyorum ve 3 santim aşağıya doğru gittiğimizde dikdörtgenimiz ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Tüm kenar uzunlukları 2 santim olan bir kare çiz demiş. Onu da çizelim. Kare çizeceğiz. 2 santim olacak şekilde. Şurası 2 santim olsun. Şurası 2 santim. Şurası 2 santim ve şurası 2 santim. Bir kare de oluşturduk. Sonrasında AB kenarı 3 santim. Tamam. AB kenarı 3 santim. BC kenarı 4 santim. AC kenarı 5 santim olacak şekilde bir üçgen istemiş bizden. Şöyle önce 5 santimle başlayalım. Şöyle 5 santim aldım. Sonrasında 4 santimlik bir uzunluk istedi bizden. Şöyle 4 santimlik bir uzunluk aldım. Evet. Ve son olarak da 3 santimlik bir uzunluk aldım. Ters oldu. İsterseniz bunu tam ters yönünde de çizebilirsiniz. Ters üçgen oldu. Yön olarak da çizseniz aynısına ulaşmış oluruz diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu şekilleri oluşturduktan sonra hemen isimlendirmeye geçelim. Bunun kenarları A, B, C ve D olsun. Karenin kenarları E, F, G ve H olsun. Diğer üçgenin kenarlarında AB kenarı 3 santim. Şurası o zaman A olacak. Şurası B olacak. Çünkü burayı 3 santim olarak ölçmüştük. BC 4 santim. O zaman şurası BC 4 santim oldu. Ve AC kenarı da 5 santim olarak ABC üçgenini ifade etmiş olduk diyoruz. Şuraya da isterseniz 2 santim, 2 santim, 2 santim, 2 santim olarak uzunlukları yazabilirsiniz. Bunda da 5 santim ve 3 santim olarak kenar uzunluklarımız ortaya çıkmış oldu çizimden sonrasında diyoruz. Cetvelle çizdik. Çizdiğiniz harfle isimlendirdik ve bu şekilde kenar uzunluklarını da yazmış olduk. İkinci sorumuzu da tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Sizler de bu çizimleri durdurarak tamamlayabilirsiniz dedik. Burada oynayalım, öğrenelim kısmı var. El işi kağıdıyla kesimler yaparak bir gemi modeli yapmanızı istemiş arkadaşlar. Burada sayfa 388'de çalışmalarımızı tamamlamış olduk. Küple alakalı çalışmamızı bir sonraki videomuzda ele alacağız. Bugünkü videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.